Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizler için bol malzemeli ve şifa deposu nefis bir çorba tarifi hazırladım. Yapımı çok basit ve gerçekten çok da lezzetli oluyor. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tencereye ilk olarak yarım çay bardağı sıvı yağı alıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı domates salçası alarak kavurmaya başlıyorum. Salçanın o ekşi tadının ve kokusunun çıkmasını sağlıyorum. bir iki dakika boyunca sürekli karıştırarak salçayı kavuruyorum. Daha sonra içerisine iki adet kuru soğan ekliyorum. Blender'dan geçireceğimiz için çok küçük olmasına gerek yok. Doğradığım yedi diş sarımsağı da ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Çorbamın sadece soğanını ve sarımsağını kavuracağım. Böylelikle lezzetinin çıkmasını sağlayacağım. Daha sonra diğer malzemelerimi hemen ekleyerek çorbamı yapmaya başlayacağım. Videonun çok fazla uzun olmaması için sebzelerin doğranma aşamasını sizlerle paylaşmıyorum. Orta ateşte soğanı ve sarımsağı kavurduktan sonra şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum. Küçük küçük doğradığım bir adet kerevizi ekliyorum. Daha sonra kabuklarını soyup doğradığım bir adet havucu ekliyorum. Aynı şekilde soyup küçük küçük doğradığım bir adet patates ekliyorum. Yıkayıp hazırladığım bir kase brokoli ekliyorum. Aynı şekilde yıkayıp hazırladığım bir kase karnabahar ekliyorum. Sonrasında çorbaya renk ve lezzet vermesi için bir adet kapya biber ekliyorum. Biraz küçük parça doğradığım taze zencefil ekliyorum. Sonrasında yıkayıp süzdüğüm bir çay bardağı kırmızı mercimeği ekliyorum.
üç çay kaşığı tuz ekliyorum. Ve bir çay kaşığı karabiberi de ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tüm sebzeleri karıştırdıktan sonra içerisine üç litre su ekliyorum. Tencere oldukça büyük. Bu çorbayı yaparken büyük bir tencere seçmenizde fayda var. Çorbamız kaynayana kadar yüksek ateşte bekleyecek. Kaynamaya başladıktan sonra tencerenin altını kısarak pişmeye bırakacağız. Çorba kaynamaya başladı. Bu aşamadan sonra tencerenin altını kısık ateşe getiriyorum ve sebzeleri pişmeye bırakıyorum. Sebzeleri doğrama ebatınız pişme süresini etkileyecektir. O yüzden kontrollü şekilde pişirin. Dibini tutmaması için arada bir karıştırıyorum. Tüm sebzeler piştikten sonra çorbamızı blenderdan geçireceğiz. Çorba kaynarken içerisine zerdeçal ekleyeceğim. bir çay kaşığı zerdeçalın içerisine yarım çay bardağı su ekliyorum ve çözüyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra hazırladığım karışımı çorbaya ilave ediyorum. Böylece çorbamız hem çok daha vitaminli olacak hem de rengi çok daha güzel olacak. Güzelce karıştırdıktan sonra tamamını içerisine ekliyorum. Son olarak çorbaya bir adet limonun suyunu sıkıyorum. Limonun suyunu sıkarken süzgeç kullanmayı lütfen ihmal etmeyin. Aksi halde çekirdekleri içerisine düşebilir. Limon suyunun da tamamını sıktım. Tekrardan karıştırıyorum ve sebzelerimi pişmeye bırakıyorum.
Yaklaşık yarım saat boyunca çorbayı pişirdim. Biraz önce de belirttiğim gibi doğradığınız sebzelerin ebatı dahi pişme süresini etkileyecektir. Hızlı pişmesi için sebzeleri küçük doğramanızda fayda var. Sebzeleri kontrol ettiğimde pişmişti. Şimdi pişen çorbayı ocaktan alıyorum ve hızlıca blenderdan geçiriyorum. İçerisinde hiç büyük parça kalmayana dek iyice rondodan geçirelim. Çorbanın rengi ve kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Yaklaşık iki dakika boyunca blenderdan geçiriyorum. Blenderdan geçirdiğim çorbam hazır. Tekrardan ocağa alıyorum ve sıcak kalmasını sağlıyorum. Diğer yandan çorbanın üzerine dökeceğim sosumu hazırlıyorum. Tavaya bir yemek kaşığı dolusu tereyağını alıyorum. Tereyağını güzelce erittikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum. Yaklaşık bir dakika boyunca naneyi kavuruyoruz. Sürekli karıştırarak kavuralım ki nanemiz güzel şekilde yansın ve tadı lezzeti yağ geçsin. Naneyi güzelce yaktıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı acı toz biber ekliyorum. Bu sayede çorbamıza hem renk hem de lezzet katmış oluyoruz. Toz biber ekledikten sonra çok kısa süre karıştırarak pişiriyorum. Sonrasında hazırladığım sosu pişen çorbanın üzerine ekleyeceğim. Çorbam güzelce ısınıyor ve hazırladığım sosun tamamını çorbanın üzerine ekliyorum. Tavada kalan sosu israf etmiyoruz. Çorbadan bir kepçe alarak içerisine koyuyoruz ve güzelce karıştırarak spatula ile sıyırıyoruz. Çorbamızın tüm aşamaları artık bitti. Sosu ekledikten sonra güzelce karıştırarak bir taşım kaynatıyorum. Sonrasında çorbayı ocaktan alarak sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Çorbanın rengi, kıvamı, kokusu gerçekten her şeyi çok güzel oldu.
Şöyle sizlere kıvamının ne kadar güzel olduğunu detaylı şekilde göstermek istiyorum. Özellikle kış aylarında bu lezzetli çorbayı mutlaka denemelisiniz. İçerisinde olan sebzelerden dolayı gerçekten şifa deposu oldu. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.